Adaları Tabiat Parkı, birazdan sonunda da söyleyeceğiz. yüzde yetmiş sekizi deniz. Aslında deniz üzerine kurulu bir tabiat parkı. Tabii ki endüstriyel e, özellikler var, tarihi, e, güzel bir yer, kültürü var, müthiş bir yer. Ama yüzde yetmiş sekiz deniz. Yani daha fazla bir şey söylemeye gerek yok. Denizi maalesef koruyamıyoruz. Neden bu projeye karar verdik? iki bin on sekiz on yedi olabilir. Ee, Koray Hocam'la başka bir survey yapmak üzere tanıştık. Biz günübirlik işte iki günlük gelmiştik. Koray Hoca da bize teknik olarak destek veriyordu. Koray Hoca dedi ki ya hocam buraya kadar geldiniz ve Ayvalık'ta müthiş şeyler var. Müthiş bir biyolojik çeşitlilik var. Ama korunmuyor. Bütün bu işte balıkçılık, gezi tekneleri vesaire bunlardan konuştuk, sohbet ettik. Hadi bir şeyler yapalım dedik. Bir şeyler yapalım dedik ve çalışmaya başladık. Biraz önce söyledim. yüzde yetmiş sekiz deniz olan bir parktan bahsediyoruz. Biyolojik, denizel biyolojik çeşitlilik çok yüksek. Uğur abimle onu konuşuyoruz. Kaş'ta güzel bir dalış e, kültürü vardır. Oluştu bundan otuz yıl önce. Uğur abiler de e, onun kurucularındandır. E, Kaş, Kaş'ta hiçbir şey yok biliyor musunuz? Kaş'ta hele şu anda işte bir tane sorgoz gördüğünüzde aa balık var diyorsunuz. E, birazdan anlatacağım. Hem Akdeniz'in genel özellikleri hem iklimsel değişiklik vesaire. Ama o hiçbir şey olmayan Kaş Türkiye'nin e, dalış noktası olarak gösteriliyor. Bir de Çanakkale Saros var tabii. O da işte İstanbul'a yakın olduğu için, İstanbullular bittiği için. Ama esas nokta burası Ayvalık. Müthiş bir biyolojik çeşitlilik var. Ve yönetimi yok. Bizim çıkış noktamız buydu. Deniz alanları yönetimi, o yönetimi, kıyısal alan yönetimi en doğrusu. Neden? Kıyı sadece kumsalın olduğu, plajın olduğu yer değil. Ya da deniz sadece denizin var olduğu yer değil. Bu sistemler birbiri ile etkileşimli. Birazdan büyük kapsamlı olarak örnek vereceğim. Yani kıyıdaki her şey denizi etkiliyor, denizdeki her şey de kıyıyı etkiliyor. Kıyı dediğimiz zaman akademik olarak denizin etkilediği sulak alanlar, sucul bölgeler, kıyısal alanlar, yüksek kıyı olabilir, alçak kıyı olabilir ve denizin bizim sularımız için, Türkiye'deki Akdeniz kıyıları için elli metreye kadar olan bölgeyi kapsar. Ve bu bir bütün olarak ele alınır. iki bin on üçte güzel, daha biyolojik çeşitlilik e, odaklı çalışma yapmışlar. Şunları söylemişler. Tabiat Parkı'nın sınırları mercanları da kapsamalı. Sınırları kısıtlı kalmış demişler. Biz literatüre döndük Koray Hoca ile. Hocam dedi bir harita yolla e, şeyin, e, Tabiat Parkı'nın.
Haritalara baktık. Haritalarda koordinatlar yanlış. Haritada koordinatlar yanlış. Yani resmi gazetede bir koordinat bir sistemi çıkmış, bir ilan verilmiş. Koordinat yanlış. Kim nereyi koruyor belli değil. E, yerinde yönetim planı yapın. Uzun süreli biyolojik çeşitlilik çalışmaları yapılmalı demiş. Çok haklıdır. Çünkü mesela biz e, Koray Hocam'la gittik, daldık, e, çok uğraş verdik. Ancak biyolojik çeşitlilik çok e, e, komplike bir e, e, sistemdir. Hangi e, e, türler hangileriyle ne kadar etkileşimde, hangi dönemlerde orada bulunuyorlar, e, bulunma sebepleri nedir gibi birçok soruyu karşılıklı cevaplamanız gerekir. O yüzden biyolojik çeşitlilik çalışmaları e, çok uzun süreli yapılır. Hızlı sörveyler yapılabilir ani karar almak için ama çalışmaların devamlı olması gerekir ki gerçek bilgiye ulaşabilirsiniz. Ve o da söylemiş, yönetim planı yok. Balıkçılar izlenmelidir demiş. Balıkçılar, e, bu arada ben biraz önce Kıbrıs'tan balıkçı bir abimle konuştum. Balıkçılar bizim düşmanımız değil. Balıkçılar ekmek parasını kazanmaya çalışan e, insanlar. E, ve balıkçılar yönlendirilirse eninde sonunda da doğruyu e, yapıyorlar. Çünkü sonuçta o aynı yerden ekmek yiyorlar. Ama sektör olarak balıkçı demek zorundayım. Yani aramızda balıkçı yok galiba ama eşimiz dostumuz balıkçı olabilir. Sektör olarak kullanıyorum. Kötülemek için değil. Ama balıkçıların izlenmesi, kontrol altına alınması gerekir demiş. Ve <clears throat> o da demiş ki şamandıra sistemi koyulmalı çünkü gezi tekneleri özellikle şamandıra e, şey çapa atarken e, büyük zararlar veriyor. Van ve Başak güzel bir çalışma yapmışlar. İlk vurguladıkları şey yönetim planı yok. iki bin altıda galiba turizm yönetim planı yapılmış. Turizm master planı iki bin altı farklı sektörleri entegre etmemiş. Turizmle birlikte Ayvalık tabii eski olduğu için belki o zaman bu kadar gelişmemişti. O, onun da etkisi olabilir. Ama yönetim planını vurgulamış araştırmacılar. Sürdürülebilir, sürdürülebilir balıkçılığa dem vurmuş. Neden? Yine balıkçılığa geliyor. Kontrollü. Tabii ki bir şey avlayacağız ama koruma kullanma dengesini e, oturtarak. Ve çok önemli bir şey, Posidonia Oceanica çayırlarının sağladığı ekosistem hizmetleri. Burada e, birazdan bahsedeceğim Posidonia'nın değerleri nedir diye. Ancak çok önemli bir şey daha var. Yeni gelişen işte mavi e, karbon ya da mavi ekonomi denilen e, e, Yeni kavramlar e, Türkiye'yi stratejik olarak da çok e, ön noktalara taşıyabilir. Çünkü ben dün bir online toplantı yapıyordum. İtalya, Fransa vesaire. E, bizdeki Posidonia Oceanica e, toplulukları neredeyse onlarda, onlarda da var. Ama çok tahrip olduğu için sıkıntı yaşıyorlar. Ekosistem hizmetleri de önemli Posidonia Oceanica'nın. Birazdan daha detaylı gireceğim. Yönetim planı ve Posidonia Oceanica. Neden bu ikisi birleşti? Neden? Çünkü yine bir ekolojik terim, iki ekolojik terimden bahsedeyim. Habitat ve biyotop. Habitat çok gündemde, çok popüler oldu ama esas kullanılması gereken biyotoptur. Habitat nedir? Bir canlının yaşadığı alan. Ama esas doğru olan biyotoptur. Canlı varlıkların yaşamını sürdürmesi için uygun çevresel şartların sağlamak geniş çaplı alandır. Ve biyotopta bir tür yoktur. Farklı türlerin iç içe girerek yaşadığı alanı simgeler. Akdeniz'deki havzalar. Nereyi planlıyoruz? Aslında küçük bir yeri planladığımızda büyük yeri de düşünüyoruz. Ya da büyük yeri planladığımızda küçükleri de düşünüyoruz. Akdeniz'deki havzalar. Levant Havzası bizim Kıbrıs'ımızın da olduğu yer. Antalya'nın ve Kaş'ın. Biraz önce söyledim. Kaş'ta hiçbir şey yok. Kıbrıs'ta da yok. İyi bilin. Ama bu havza, Ege Havzası. En iyi yer, en ideal yer bütün Akdeniz'de Ege. Ayvalık Tabiat Parkı içerisinde sürdürülebilir e, biyolojik çeşitliliği korunarak ekolojik, sosyal ve ekonomik sürdürülebilirlik. Ben uzun uzun sürdürülebilirlikten bahsetmiyorum. Siz benden daha iyi biliyorsunuz çünkü. Sağlamak. Başta da onu söyledim. Projemiz daha yeni başladı aslında bizim. Çünkü daha temel katmanı yapabildik. Ana hedef bu. Bunun ilk aşaması olan proje hedefimiz neydi? E, Posidonia Oceanica başta olmak üzere deniz çayırlarını haritalandırmak. Haritalandırma çalışmaları yaptık. Habitatlardaki e, e, özellikleri, yani Posidonyalar güçlü mü, zayıf mı, parçalanmış mı ve nerelerde ne zararlar görmüş, onları da e, e, dokümante e, ettik. Her şeyi burada sunmuyoruz ama genel olarak sunuyoruz. Bunun için de e, ciddi anlamda efor sarf etmiş olduk. Ve sonuçta ne yaptık? Sonuçta aslında çok güzel, çok da e, özel bir harita çıkardık. Bu da şey küçük olduğu için çok detaylı görünemiyor. Bunlar e, sadece Posidonia değil, en yeşil olanlar güçlü Posidonia. Ama diğer farklı ha- habitatlar da var. Bu orta kısımları daha çok çamur. Şey, renkler birbirine girmesin diye onları Haydar hocamıza koydurtmamıştık. Ama buraları da hep e, haritalandı yani. Posidonia hassas bir çiçekli bitki. Neden içeride yok? Çünkü orası bulanık, çamur.
Sadece belirli su akıntısını aldığı, bulanıklığın kalmadığı, çünkü güneşe ihtiyaç duyuyor ve tutunabileceği alan olması lazım. Buralarda var. Yani e, Kıbrıs'ta mesela çok yaygın bir e, yanlış e, düşünce vardır. Her yer Posidonia. Kıbrıs'ta Posidonia'nın adı Fica'dır. E, burada eriştedir. E, Fica istenmeyen şey anlamına gelir. E, istenmeyen kişiye de Fica denir. Yapışkan. Çünkü Posidonia'nın yaprakları, kuruyan yaprakları denize girdiğinizde ayağınıza falan yapışır, yapışır kalır. Öyle istenmeyen kişilere Fica deriz biz. İstenmeyen bir bitki. Halbuki denizin bütün sistemi ona bağlı. Ve hassas. Kıbrıs'ta denizin kenarına vurduğu için zannediyorlar ki denizin içi hep Posidonia dolu. Değil. Sadece Posidonia'da özel yerlere gidiyor. Öyle her yeri kapsamıyor. O yüzden haritalandırılması ve oralara özel yönetim ya da e, yönetsel e, faaliyetler yapılması gerekiyor. Posidonia'da yetişen küçük bir balık biraz büyüdüğünde daha büyük bir balığa yem oluyor. İşte bu büyük balık burada yaşamıyor belki ama işte yüzde yirmi beşin içinde değil ama bu buradan beslendiği için yüzde yüze giriyor. Artı, birazdan bahsedeceğiz, Posidonyalar oksijen e, üretiyor. Stabilizasyon yapıyor. Karbondioksit e, tuzağı olarak e, görev görüyor ki bütün sistemi destekliyor zaten. Ama canlılığın kaçını destekliyor e, derseniz yüzde yüzü. Yani Posidonya'yı sistemden alırsınız, e, sistem zaman içinde, hemen değil, zaman içinde çöker, çölleşir. Yerel türünüze sahipseniz dışarıdan gelenleri barındırmamak şansına sahip oluyorsunuz. Tabii bazen dışarıdan gelen çok yırtıcı olabiliyor. Mesela balon balığı gibi. Onların da bir şey duramıyor. Ama e, Ören'de şunu e, şey yaptık. Koray Hocam da var, o yüzden biliyoruz. Bir doğal kullanımın olduğu, insan kullanımının olduğunu ve doğallığın bozulduğu bir yer var. Bir de korunmuş bir yer var. Korunmuş yerde istilacı türler hiç yok. Çünkü oradaki predatörler vesaire bunu savunmuş. Burası predatör kaynağı, şey, istilacı tür kaynıyor. Hangileri? Torquigener flamencosus, yani küçük balon balığı, zehirli ve sistemi mahvediyor. Aslan balığı değil mi hocam? Bir de deniz kestanesi. Şey, diastoma, bu uzun dikenli deniz kestanesi. Hepsi var korunmayan bölgede.
Hepsi var mı Ayvalık'ta?
Efendim?
Hiçbiri yok onların.
Ayvalık'ta hepsi. Ha.
Ayvalık'ta hiçbiri yok.
Hiçbiri yok.
E, henüz yok diyelim.
Bir Caulerpa dediğimiz tür o e, yosunlar var.
Bu, evet.
E, onun dışında işte balon balıkları, aslan balığı daha gelmedi, uğramadı. Uğramamasını da istiyoruz açıkçası.
İnşallah.
Bu müthiş bir şey. Doğrudan İtalyan meslektaşlar Posidonia olan ve olmayan yerdeki balık popülasyonlarına bakmışlar. Oksijen açısından, oksijeni de ölçerek.
E, olmayan noktada ya da Posidonia'nın aktivitesinin zayıfladığı noktada azalma yüzde yetmişlerde. Hem popülasyonda hem de mass'te, yani kütlede, biyokütlede. Bu müthiş bir şey. Ve doğrudan oksijeni ölçmüşler ve oksijenle ilişkilendirmişler. Ama tabii sıcaklığın da etkisi vardır, şey de vardır. Yani e, parametreler çok, her zaman çok saf bir şekilde şeyi çıkarmak mümkün değildir. Ama ne yaparız? Farklı farklı noktalardaki gözlemleri birleştiririz. Bunların hepsi neyi söylüyor? Posidonia bu sistemi destekliyor. Yani bu e, şey kaçarı yok. Ve yine biyolojik çeşitlilik, Posidonia mercan ilişkisine bağlı olarak bir de sünger ilişkisi ortaya çıkıyor. Çünkü mercanı bıraktığında sünger beslenerek şey yapıyor, devam ediyor. Sonuç, Posidonia olmazsa hiçbir olmaz. Deniz çayırları olmazsa sistemin yürümediğini biz de yeni yeni öğreniyoruz. Yani bundan yirmi yıl önce deniz çayırı dediğimizde kimse şey yapmazdı, anlam vermezdi. Size ne diyorsun sen derdi. yirmi yıl önce. Daha yeni yeni başladı. yirmi demeyeyim, ben yaşlıyım biraz. otuz yıl önce. Kültürel hizmetlerini de biliyorsunuz. Sonuçta bir sistem varsa ekoturizm var, başka faaliyetler var, ekoterapi var, <coughs> sosyal faaliyetler var. Aslında dolaylı olarak bunlara da hep destek veriyor. Peki, koruyabiliyor muyuz? İşte hep bahsettiğimiz, bizim çalışmalarda da gözlemlediğimiz ve bulduğumuz e, olumsuzluklar, Ayvalık için konuşuyorum. Başka yerlerde daha kötü olumsuzluklar var. Yani şimdi e, şey gibi algılanmasın, ya Ayvalık'taki deniz çayırları elden gidiyor mu? Yok. Daha çok daha kötü uygulamaların yapıldığı yerler var Türkiye'de de, dünyada da. Ama hiç, yani sıfır, e, e, neydi sıfır?
Sıkıntılı.
Denetim.
Sıfır.
Denetim.
Sıfır denetim var ve ne, neydi ya, sıfır atık mıydı?
Sıfır at. Sıfır at.
Sıfır atık gibi sıfıra indirmeye çalışıyoruz şeyi, zararlıyı. Denetim sıfır. <laughs> Orası kesin. Gelir diye. Geri gelmiyor. Ee, geri gelirse yüz yıl gibi bir rakam bulmaya çalışmış İtalyan araştırmacılar. Koptuğu, söktüğü, söküldüğü yere gelmiyor. Bu gözlemi ben de yaptım. Ee, Kıbrıs'ta devamlı, çünkü aldığımız noktalar var. Biz devamlı kontrol ediyoruz. Dönem dönem bir takım şeylerle, etkilerle parçalanıyor. O parçalanan asla yerine geldiğini ben de görmedim. Görmedim.
Ee, bunu bilimsel kaynaklar da söylüyor. Söküldüğü yere geri gelmiyor. İnsanlar zannediyor ki bu sürünücü kök yapısıdır bu. Sürünücü kök yapısı hani bizim dışarıdaki e, sarmaşıklar gibi. Biz onu koparırız, o geri gelir. Öyle geri gelmiyor. Yani bunu öbek öbek koparıp götürecek bu e, şey, çapa. O yüzden parça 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 gidiyor. Haritayı hatırlayın. Öyle her yer Posidonia değil. Çok özel yerler. Ve o yerler teknelerin ağırlıklı olarak demirlediği yerler. Ondan yapılıyor.
Şu kumluk alan oluyor. Şu kısımlar kumluk.
Evet.
Teknenin şu anda durduğu yer kumluk alan oluyor. Orası taşlık. Bir alt blok kumluk. Ondan sonra Posidonyalar başlıyor.
Aynen şu çizgi Posidonia'nın çizgisi, görüyor musunuz? Çok güzel bir fotoğraf bu. Yani çok açıklayıcı bir fotoğraf. Şimdi siz, biz işte buraya şamandıra koyduk. Sabit şamandıra ve ona bağlanmayı ölçüyorduk. Yani yapılabilir mi, yapılamaz mı diye. Çok emek sarf ettik o işe ama e, e, burada işte devletin e, ya da belediyenin ya da yani e, daha yet, e, güçlü bir kurumun devreye girip
Şimdi buraya sadece bir tane tekne gelmiyor.
ha
Biliyorsunuz Ayvalık'ta yüzlerce tekne var. Özellikle e, on beş yirmi tanesi üç yüz kişinin üzerinde kapasiteye sahip tekneler. E, bu tekneler de çok büyük ve çapaları da haliyle büyük. Ve e, çapaları da nereye atıyorlar? Haliyle e, Posidonia çayırlarının üzerine. Biz de aynı şekilde, çünkü bağlanabilecek bir yeriniz olmadığı takdirde siz de bir noktaya atıyorsunuz. Ama bizim avantajımız ne? Biz sürekli aynı noktalara dalış yaptığımız için nereye çapa atacağımızı çok net biliyoruz. O aradaki boşlukları yakalayabiliyoruz. Ama diğer teknelerin böyle bir hassasiyeti yok. Bu hassasiyet olmadığı için de e, çapayı e, buldukları ilk noktaya atıyorlar. Bu yüzden mutlaka şamandıralama yapılması lazım. E, ardından da kıyıya doğru yanaşırsınız. Tabii yanaşma esnasında attığınız çapanın e, dibi tutması lazım. Dibi tutması için de Tornistan'da geliyorsunuz ve belirli bir noktada Posidonyalara zarar vermiş oluyorsunuz. Eğer bulunduğunuz alanda Posidonia çayırları varsa.
bu sistemi ortadan kaldırabilecek tek şey, biz denemelerimizde yaptık, tonozlama yaptık, şey yaptık vesaire, bunlar tutmuyor. Sanıyorum öbür mercan projesinde de belirli yerleri belirlemek için koydukları şeyler de havada, kötü havada koptu değil mi onlar da?
Ee, evet, büyük, evet, büyük, büyük tonozlar e, koptu, zincirlerden koptu maalesef.
Zincirlerinden koptu. Burada yapılması, tabii o biraz daha derin suda olduğu için uygulama farklı.
Derin.
Bu kıyıya yakın olacağı için daha güçlü yapılabilir.
Evet.
Normal tonoz sistemi değil de bu Fransızlar çok yapıyor bunu. E, burgulu bir sistem var. Burgulu demiri oraya yerleştiriyor. Çok güzel bir şekilde sabit ediyor ve tonoz ya da işte o sabit sistemin hareket edip Posidonyalara zarar vermesini engelliyor. Sabit.
Fotoğrafı var mı? Fotoğrafı var mı?
Ne?
Sana göndermiştim ama.
Yok. Yok.
Bu aynı tribüşon sistemi. E, şarabı açarız. Aynı o mantıkta suyun dibine bunu iki tane dalgıç e, çevire çevire tamamen dibe gömüyor. E, oradan da bir tane halka çıkıyor ve şamandırayı oraya bağlayabiliyorsunuz. Yani o e, maliyeti de ucuzlatıyor. Şimdi büyük e, beton bloklar yaptığınız zaman bunun bir nakliyesi olacak. Götürmesi, gitmesi, dökmesi, etmesi birçok maliyet e, kalemi ortaya çıkıyor. Ama bu yöntem çok daha efektif.
Ve kesinlikle bunun yapılması gerekiyor. Evet, hayalet ağlarının toparlanması gerekiyor. Acil olarak yapılması gereken balıkçılığa el atılması lazım. Hemen onların e, haritalarının, yani bu bölgelerin e, şeyi verilip sunulup kontrol altına e, alınması gerekiyor. E, yerlerin belirtilmesi gerekiyor. Çapalama dedik, balıkçılık dedik. Üçüncü çok acil yapılması gereken şey de burada çok e, güzel, e, İngilizcesinde income generator ne, ne deriz? Yani gelir getirici e, faaliyetler var. İşte ekoturizm, dalış turizmi ya da yelkencilik ya da biz e, perdeyi almaya giderken şey gördük, kürek başlamış burada. Bunlar çok güzel faaliyetler. Acil olarak şeyin yönünü değiştirmek gerekiyor. Yani yıkıcı turistik e, vesaire faaliyetlerden daha özel e, faaliyetlere çevirmek gerekiyor.
Hemen araya girebilir miyim?
Buyur, buyur hocam.
Ee, bu fotoğraf çok güzel bir fotoğraf. Ee, o model olan benim, arkadaşım e, fotoğrafı çeken. Şu anda bu noktaya dalın, dalış yasaklandı. Ee, Nilgün Hanım, siz belki bilirsiniz. Ee, Ayvalık'ta e, belli başlı noktalar var. Ee, yaklaşık yirmi yirmi beş senedir daldığımız yerler. Ee, bir anda e, Ege Üniversitesi'nde bir akademisyenin yapmış olduğu çalışma neticesinde e, yasaklandı. Şu anda dalışa gidebileceğimiz noktalar çok azaldı. Yani Poyraz diye tabir ettiğimiz havalarda gittiğimiz iki tane ada vardı. Bir Melina, bir de İlyosta Adası. Şu anda İlyosta Adası'na gidemiyoruz. İncirli Adası da bunlardan bir tanesiydi. Amfora e, denilen e, testler vardı eski. E, bunların olduğu bölge. Burada da e, sarı mercanlar var yoğun bir şekilde.
Evet.
E, şu anda buraya dalış amforalar nedeniyle e, yasaklandı.
Ha şey.
Neden?
Özdaş mı? Harun Özdaş mı?
Onu bilmiyorum kim yasakladı ama e, Cumhurbaşkanı kararnamesi nedeniyle kimse elini taşın altına sokmak istemiyor. Yani ekonomik olarak söylüyoruz, diyoruz ki ekonomiye katkısı var.
Evet.
Fakat e, biz çalıştıkça iyiye değil, tam tersi kötüye gidiyoruz.
E, üzüldüm ben şimdi senden duyuyorum.
Maalesef. Evet.
Harun Hoca'yı ben bir alo dedim ama
Yani Ege Üniversitesi'nden diye duyduk. Şu anda araştırıyoruz. E, Federasyon başkanımız da e, işin içinde. Hani şey dedi, e, bir an önce e, şey yapalım. Yani yasağı kaldırmak için çaba sarf edelim dediler.
hocam yüzde yüz yasağın kaldırılması gerekiyor bence. Çünkü yani dalış okulları e, bilinçsiz insanlar değil.
Bu arada bize yasak, dalış yapmak yasak ama bir herhangi bir gezi teknesi oraya gidip çapasını atabiliyor. Evet, yani tamamen faaliyeti durdurulmuş değil. Sadece dalışa yasak bölgede ilan edilmiş. O da büyük ihtimal işte eski bir e, tarihi eser bulunuyor. Bir şey tespit ediliyor. Bizde tabii yasaklayıcı zihniyet olduğu için koruyamıyorsam ne yapayım, bu bölgeyi yasaklayayım, kimse gelmesin. Fakat şöyle bir çözüm önerisinde bulunduk. Dedik ki e, dalış yetki belgesine sahip olan Ayvalık'ta dört tane tekneyiz. Bu dört tane tek tekneye, yani dalış yetki belgesine sahip olan tekneler bu faaliyeti icra edebilsin bu bölgelerde. Onun dışında tekrardan dalışa yasak yapılsın.
Çapalama, balıkçılık ve ekoturizm gibi turizm faaliyetlerinin bunları kısa sürede yapılabilir. Hiçbiri sıkıntı değil. Bir de uzun vadede yapmamız gerekenler var. Bizden önceki araştırmacıların da söylediği gibi diğer habitatlar, biyotoplar ve biyolojik çeşitliliğinin sürdürülebilir şekilde e, korunabilmesi için uzun vadeli, devamlı olarak araştırılması gerekiyor. Koruma kullanma dengesinin iyi bir şekilde oturtulması gerekiyor. Diğer bütün sektörleri e, katarak, hesaplayarak ve mutlaka bir yönetim planı, entegre yönetim planı olması gerekiyor. Yani turizm sektörleri düşündüğümüzde turizm, balıkçılık başta gelmek üzere ama diğer sektörleri de kapsayarak e, akıllı bir, smart bir e, yönetim planı yapmak e, gerekiyor. Şu anda bu burada yok. Evet. Pardon. Teşekkür ederiz.